Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dipste yapılan en sık gördüğüm 5 tane hatadan bahsetmek istiyorum. Ağır kilo dipsler yapmak istiyorsanız ya da amacınız kaslarınızın büyümesi ise ve de en önemlisi sakatlıktan korunmak istiyorsanız aslında bu maddeler çok önemli. Bu maddelerin dışında tabii ki yapılan belli başlı hatalar var ama bunlar benim en sık gördüğüm ve düzeltmesi görece daha kolay hatalar. Şimdi hazırsanız lafı uzatmadan videomuza geçelim. Gördüğüm en bariz ve en tehlikeli hatalardan birincisi omuzlarımızın kulaklarımıza yakın olması. Arkadaşlar, dips yapıyorsak omuzlarımızla kulaklarımızın mesafesi artmalı. Yani shoulder depression denilen pozisyon, omuzlarımızı aşağı basmamız lazım. Bu bizim dipste daha stabil bir forma sahip olmamızı, daha güçlü olmamızı ve en en önemlisi sakatlıklardan korunmamızı sağlıyor. Eğer biz vücut ağırlığımızla bile omuzlarımız yukarıda bu hareketi gerçekleştiriyorsak muhtemelen acı duyabiliriz yaparken ya da uzun vadede daha büyük sakatlıklar yaşayabiliriz. Elbette ağır kilolarda bunu yapıyor olmak doğrudan sakatlığa davetiye çıkarmış oluyor. Bunun dışında bizim bunu omuzlarımızı aşağı basıyor olmamız latlarımızı, kürek kemiklerimizi ve ön omuzu daha stabil tutacağı için aslında preslerimizi yaparken daha da güçlü olacağız. Hem teknik açıdan avantajlı olmasından dolayı hem de aynı zamanda bizi sakatlıklardan korumasından dolayı omuzlarımızı aşağı basmayı, yani shoulder depression'ı çok iyi öğrenmemiz lazım. Aynı pozisyonda yapılan bir diğer hata kürek kemiklerinin arkaya kapalı şekilde olması. Bu bizim hareketi yaparken yine stabil olmayan bir pozisyonda olmamızı sağlar ve göğsümüzün çok açık olmasını, bu da omuz sakatlıklara davetiye çıkarmasını aslında sağlamış oluyor. Elbette kişi sadece vücut ağırlığıyla hipertrofi için seri seri dipsler yapmak için bunu kullanabilir ama burada ağır kilodan bahsediyorsak, amacımız ciddi rakamlar ise bizim tekniğimizde başlarken kürek kemiklerimiz kapalı bir şekilde başlamıyor olmamız lazım. Yani omuzlarımızı aşağı basacağız ve kürek kemiklerimiz ya nötr ya da kürek kemiklerimizin hafif öne kapaklı şekilde, yani protraction denilen pozisyonda bizim harekete başlıyor olmamız lazım. Elbette hareketin dip noktasına indikten ve kendimizi yukarı preslerken kürek kemiklerimiz arkaya doğru birazcık kapanabilir ama harekete başlarken daha sağlam şekilde başlamak için retraction, yani kürek kemiklerimizin kapalı olduğu pozisyondan kaçmamız lazım. Özellikle omuzlarımızı aşağı basmayı, yani shoulder depression denen mekaniği bizim öğrenebilmemiz için aslında çok basit bir hareket var. Dips istasyonunun üstüne çıkıyoruz. Dirseklerimizi kırmadan omuzlarımızı kulaklarımızdan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Hem yaklaştırıyoruz hem uzaklaştırıyoruz. Böylelikle buradaki farkındalığımız artmış oluyor. Ve bu harekette ustalaştıktan sonra dipste pozisyonunuzu çok daha iyi anlayacaksınız. Aynı zamanda omuzlarınızı, omuz başlarınızın nerede basılı olduğunu, nerede yukarıda olduğunu bilmek size diğer hareketlerde de, örneğin bench press gibi, örneğin pull up gibi birçok harekette yardımcı olacak. O yüzden bu hareketi ısınmalarınıza eklemenizi baya baya tavsiye ederim. 2 numaramızda karnın yeterince sıkı olmaması ve gevşek olması var.
Arkadaşlar, karnımız gevşek olursa, karnımız sıkı olmazsa hareketi savruk yaparız. Hareketi savruk yapmamız bizim performansımızı etkiler. Aynı zamanda karnımızın kasılı olmaması da bağladığımız ağırlığın hareketini değiştireceği için aslında pres mekaniğindeki ağırlık merkezini de değiştirmiş oluyor. Bu da bizim yatay düzlemde güç kaybetmemizi sağlıyor. Bizim belimizde ağırlık varken iyi bir dips gerçekleştirebiliyor olmamız için ağırlığın öne ya da arkaya oynamıyor olması lazım. Yani dikey düzlemde sadece hareket ediyor olması lazım ki harekette verim kaybetmeyelim. Her tekrarımız mükemmel olmak zorunda değil. Elbette kayıplar olacaktır ama bunu minimale indirmek, bunun için amaçlamak çok önemli. Bu amaç doğrultusunda ise bizim karnımızı sıkıyor olmamız lazım. Tabii ki bu sıkmanın tiyoları var. En temel verebileceğim size tiyo, sanki mekik yaptığınızı düşün dipsin üzerindeyken. Yani dips istasyonuna çıktınız, karnınızı mekik yaptığınızı hayal ederek ayaklarınızı birazcık da öne getirin. Bu size olabildiğince sıkı bir pozisyon sağlayacak ve daha güçlü olacaksınız. Aynı zamanda kalçanın pozisyonu da burada çok önemli. Kalçanız arkadaşlar arkaya doğru değil, karnınızı öne verdiğiniz şekilde kalçanızı da sıkı bir şekilde harekete başlıyor olmanız lazım. Ama genel olarak bunu yaparken bile, yaptıktan sonra bile insanlar dip pozisyonda karnının sıkılıklarını kaybediyorlar. Bunun sebebi genel olarak diyaframa nefes almamaları. Tıpkı squat yapar gibi diyaframınızı sıkıp, kalçanızı sıkıp kendinizi mekik yaptığınızı hayal ederek dipse başlıyor olmanız lazım. Bu size oldukça sağlam bir dips formu verecektir. Üçüncü olarak yetersiz ROM'dan, yani yetersiz hareket mesafesinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, birçok insan dipste egolarından arınamadığı için ya da gerçekten böyle bir alışkanlığı olduğu için yarım tekrar dipsler yapıyor. Buradaki bizim üst tarafta kıstas olacağımız nokta arka omuzumuzun dirseğimizin aşağısına geçmesi lazım. Bu genel yarışmalarda da, dünya street lifting'de de böyleyken aynı zamanda tabii ki hipertrofi kas kazanımı için de böyle olması lazım. Elbette azami olarak bu dediğimi yapmanız lazım. Tabii ki daha derine inmek de opsiyonel. Sonuçta ne kadar iyi bir gerilimi sağlarsak kasımıza, ne kadar derin bir ROM'da yaparsak o kadar iyi olacaktır. Ama daha derin ROM yapacağım diye sakatlığa davetiye çıkarmak, acılı bir şekilde dipsler yapmak da mantıklı değil. Bu yüzden sürdürülebilir şekilde yapabileceğimiz bir range of motion'da hareketi gerçekleştiriyor olmak oldukça mantıklı olacaktır. Keza dipste bu çalmalar sadece omzumuzun yeterince aşağı inmemesinden kaynaklı olacak diye de bir şey yok. Birçok insan aslında omzunu yeterince iyi seviyede indirirken kalçasıyla hareketten çalabiliyor. Bu ne demek? Kalçamız eğer dips istasyonunun aşağısına inmiyorsa burada yarışmada da geçerli olmamış oluyor. Hipertrofi için çok da mantıklı olmamış oluyor. Çünkü yatay düzlemde çok fazla bir hareket söz konusu olmuş oluyor. Bu yüzden hareketteki range of motion'a dikkat ederken sadece omzumuza değil, vücudumuzun alt kısmına da bakın ve dips istasyonunun aşağısına kalçanız geçiyor mu geçmiyor mu bunu da kolaçan edin. Bahsetmek istediğim dördüncü teknik hata stabil olmayan omuz başları. Bu genelde dipste dipteyken tezahür eder. Eğer biz bunu yaşıyorsak genelde dipte hareketteki gerilimi kaybederiz. Aynı zamanda omuz başlarımız birbirine doğru yaklaşır. Bunun olmaması için yapmamız gereken en temel şey birinci maddedeki omuzlarımızı aşağı basıyor olmamız lazım. Biz omuzlarımızı yeterince iyi aşağı basarsak, dipte de bunu kaybetmezsek bu aslında başımıza gelmeyecektir. Elbette Rekorlar kırdığımız zaman da ya da çok zorlu bir sete girdiğimiz zaman da bu zaman zaman başımıza gelebilir ama olabildiğince bundan kaçıyor olmak, yani bunun başımıza gelmesini önlemek oldukça mantıklı olacaktır. Gördüğüm bir diğer hata ise kontrolsüz negatifler. Olabildiğince hızlı aşağı inmek, kendini savurmak, hareketin negatifini almıyor olmak. Elbette birçok harekette bunu biz görüyoruz ama dipste bu durum daha farklı. Elbette tempo varyasyonu yapıyormuş gibi çok yavaşça indirmenize de gerek yok ama belli bir ölçüde en azından bir saniye kadar, yaklaşık bir saniye kadar dipste hareketin negatif kısmına iniyor olmak hem güç açısından hem de sakatlanmama açısından oldukça mantıklı olacaktır. Set çok kolay diye dandun şekilde yapmanıza gerek yok. Kontrollü, yavaş şekilde hareketin negatifini almak hem en önemlisi bu belki de sizin için. Hipertrofi için çok önemli olacakken aynı zamanda ağır kilo girmek için de çok önemli. Yani sizin kasınızın büyümesi, ön omuzunuzun, arka kolunuzun, göğsünüzün büyümesi önemliyse de yavaş şekilde dips almak, hatta bunu tempolu yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Hem teknik hem de hipertrofi anlamında. Ve ağır kilo dips yapmak isteyen birisi bundan asla kaçmamalı. Yavaş bir şekilde, birazcık görece yavaş bir şekilde indirip hareketi kontrol ettikten sonra preslemeli. Evet arkadaşlar, genel olarak gördüğüm 5 hata ile ilgili söylemek istediğim şeyler bunlardı. Eğer ki özellikle buraya vurgu yapıyorum, ağır kilo dipsler yapmak istiyorsanız, yani 80 kilo, 100 kilo, 120 kilo gibi belinizde bağlıyken, vücut ağırlığınız dahil değil buna. Böyle dipsler yapmak istiyorsanız bu dediklerime özellikle dikkat edin. Antrenmanlarınızda uygularken tekniğinize olabildiğince objektif bir gözle bakın ve sakatlanmadan uzun vadeli bir şekilde adım adım ağırlıklarınızı arttırın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda, başka konularda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.